Üst yanını başka fasulye, alt yanı şeker, ondan yapmış Ahmet.
Bunu sokayım. Sokmayayım mı?
Dursun, dur.
İyi dursun.
Aa, benim ölçüm.
Hala.
Şeker pancarı niye soktun Cevdet?
Soktum hala. Ben öyleyim.
Gözle var orada, dev var koyun. Nasıl kazıyım Cevdet?
Nasıl kazıyım hala? İyi ya.
Almışsın arasına.
Bak Cevdet enişte kızarsa fidanın kemanı o zaman görürsün.
Kim?
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Aleykümselam. Hoş geldin, sefa geldin.
Maşallah, maşallah, inşallah ya.
Sen ne diyorsun? Tarlayı bitirdik ya.
Böyle imece bulunmaz Bayram. Böyle imece bulunmaz.
Bu imece başka imece.
Pastadan çıkınca çağır ağam, çağır, halamın torunu.
Olacak mı bilmeyeyim ne demek lan? Senekleri dolu, Allah verir dolu dolu, hiç merak etme.
İriza'nın fasuliyesi hiç çıkmamış Nuri.
İriza öğlen çağı kalkıyor, tabi çıkmaz.
Diktirdim akşamdan ki ocaklarına baktım.
İriza öğlen çağı kalkıyor hala.
Öğlen çağı kalktı. Geç diktiler, geç, geç.
Gece yarısı yatarsa geç kalkar.
Bu yıl er sırasıymış, er.
Gece yarısı kalkan. He?
Televizyondaki adam ne diyor?
Ha? Erkekten sonra karıdan kalkan. Erkek.
İyi yoruldun mu Cevdet enişte?
Ben yoruldum. Melek, benim işim bu kadar. Hadi çabuk çek.
Çekiyorum.
Haydi. 85'liği çek, 85'liği daha.
Tamam.
Aa, oradan onu çek ha.
Çekiyorum.
Çek. Vay bak.
El salla istersen Ahmet amca.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eliniz, kolunuz ağrımasın.
Teşekkür ettik.
Gördün mü?
Ahmet amca.
Hadi bakalım. Söyle. Baba.
Fasulyelik, mısırlık bitti, bitti.
Bitti de.
Bitirdik şimdi, bitirdik.
Ha.
Şimdi kime gidiyoruz?
85'lik delikanlıya hiçbir şey Dayanmaz.
dayanmaz.
15'li Ahmet emmim, 15'li.
Hey.
Dinç, dinç.
Sağ olsun, yapıyor, ne yapıyor?
<laughs> Haydi at bakalım.